Ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Burası benim evim. Başka bir yerde nefes alamam ben. Senin olmadığın yerde yaşayamam Harun. Ben sana aşığım.
Tek bir fotoğrafla yok olan aşk. Sabun köpüğü gibi bir anda yok olup giden aşk. Ben artık bu aşktan emin değilim. Bugüne kadar her gidişinde bir neden vardı. Doğru ya da yanlış. 4 yıl önce bizi terk ettiğinde de anladım. Affettim seni. Ama bunu anlamıyorum. Benim aşkıma nasıl inanmazsın?
Özür dilerim. Hata yaptım. Ben de yanılmışım, farkına vardım. Bak buradayım, yanındayım.
Artık çok geç. Kıyamet koparırcasına kavga ettiğimiz zamanlar oldu. Ama dönüp baktığımda orada olacağından emindim. Acı çekeceğimi bile bile her seferinde yeniden başladım. Çünkü ne olursa olsun birbirimize, aşkımıza inancımız vardı. İnancın vardı. Ben yarınımızı göremiyorum artık Eda. Gelecek karanlık benim için. Belirsiz.
Harun lütfen. Her şeye yeniden başlayabiliriz.
Hayır, başlamayacağım. Başardın.